Hepinize merhaba canım öğrencilerim. Ben Vesile Öğretmen. Sevgili sekizinci sınıfların beşinci senaryo ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Senaryolarımızı bitireceğiz. Bir de altıncı senaryomuz kaldı. Sıkın dişinizi, yazınlarınıza da az kaldı. Umarım her şey gönlünüzce olur. Yine arkadaşlar yazının P D F'ini açıklama kısmına bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Bir S doğal sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali aşağıda verilmiştir. Buna göre S doğal sayısının pozitif çarpan sayısını bulunuz dedik. Arkadaşlar ben bu soruyu özellikle verdim. Çünkü buna yani sizden bu soruda şunu istemiyorum. ikinin karesi işte dört çarpı yirmi yedi çarpı yirmi beş çarpı yediyi bulun. Sonra onu tek tek işte bir çarpı sayının kendisi. Böyle bir şey istemiyorum. Bunu özellikle yazdım. Hatta bir önceki senaryoda da kopya vermiştim bununla ilgili. Arkadaşlar bu tür sorularda üssü bir arttırıyoruz, tamam mı? Yani ikinin üssü üç çarpı üssümüz üç, dört çarpı üssümüz iki, üç oldu çarpı üssümüzde dikkat edin bir var. bir arttırdım iki, aynen iki olacak. Bir şeye baktım da tamam. iki çok güzel. Şimdi bu ifadenin arkadaşlar çarpımı zaten bana pozitif çarpan sayısını verecek, tamam mı? Hemen yapalım. E, ne olur? üç kere üç dokuz. dokuz çarpı sekiz diyelim. Buradan da yetmiş iki olarak buluruz. Anlaştık mı? Yani düşünsenize yazdığınızı bir çarpı işte bilmem ne iki çarpı falan filan, yani yetmiş iki ya şuraya otuz altı tane şey bundan asla çok zor. Neyse direkt ama tek de çözdük, tamam mı? Cevabımız yetmiş ikidir. Hemen geçtim ikinci soruma. Arkadaşlar çarpanlarla alakalı yani gerçekten çok soru çözdük. Çok farklı soru çözdük diyelim. Çoktan ziyade her biri resmen bambaşka soruydu. İkinci soru. Bir çiçekçide otuz altı adet gül ve kırk iki adet lale bulunmaktadır. Farklı tür, bir yandan kalem ayarlıyorum da. Farklı tür çiçekleri birbirine karıştırmadan ve eşit sayıda olacak şekilde gruplandırılıp çiçek buketleri elde edilecektir. Her bukette en az üç adet çiçek bulunacaktır. Buna göre çiçekleri kaç farklı şekilde gruplandırılacağını bulunuz dedik. Şimdi arkadaşlar hemen hayal ettik. otuz altı tane çiçeğim var. Gülüm var. Bir de kırk iki tane lalem var. Şimdi ben bunları bir, iki, üç, dört, altı, altı kere altı otuz altı. Şöyle yaptım. otuz altı, buradan on iki, buradan on sekiz ve buradan otuz altı. Çok güzel. kırk iki yapıyorum. bir, iki, üç, dört olmuyor, beş olmuyor. altı, altı kere yedi kırk iki oluyor. Ee, Telefon mesaj geldi sandım da. E, böldüğümde nedir arkadaşlar? on dört oluyor. Yaptığımda yirmi bir, yaptığımda kırk iki oluyor. Tamam, çok güzel. Şimdi her bukette en az ne diyor arkadaşlar? üç tane çiçek bulunacak. O zaman ben bunları birle gruplandıramam. Yani gruplandırabilirdim ama olmaz. İkili olurdu ama olmaz. Çünkü en az üç diyor. En az üç dediği için üçü alıyorum. dördü almıyorum, altıyı alıyorum. dokuz olur mu? Olmaz. on dört olmaz. yirmi iki olmaz. Aa, tamam bulduk o zaman. üç veya altı. Yani iki farklı şekilde gruplandırabilirmiş. Anlaştık mı? Cevabımız iki farklı şekilde. Ee, şu kafa karıştırmasın. İki farklı şekilde, tamam mı? Ama <laughs> bir daha söylersem ezberleyeceksiniz zaten. üç. A ve B aralarında asal rakamlar e, olduğu bilinmektedir. Rakamlar V olduğu bilinmektedir. Ve aşağıdaki bilgi mi demek istemişim acaba? Neyse. Yukarıda veren eşitliğe göre A artı B ifadesinin alacağı değeri bulunuz dedik. Şimdi arkadaşlar bunu yorumlamamız lazım. A ve B aralarında asal rakamlarsa, asal sayılarsa bunların EBOB'ları hakkında ne söylersin? Şu an sormamış ama ekokları hakkında ne söylersin? Evet. Lütfen söyleyin. Arkadaşlar EBOB'larım benim her zaman birdir. Aralarında asal, ekoklarsa sayıların çarpımı. Şimdi bunlar önemli. Neden? Ne demek istiyorum ben? Şimdi bakın bana burada aralarında asal rakamlarsa EBOB'ları ne dedim? E bir. E hocam burada üç yazıyor. O zaman ben bunu bir sadeleştiririm. Her iki tarafı üçe böldüğümde bir, üçe böldüğümde otuz. Yani EBOB'ları dikkat edin bir oldu. Çarpımları ise otuz. Allah Allah. Çarpımları otuz. E hocam bu ekoktu zaten. Evet çocuklar, aslında ben buraya ekoku verdim. Ekokların otuz olduğunu söyledim size. Şimdi ekokları otuzsa ve bu sayılar aralarında asallarsa ve bunlar da rakamsa arkadaşlar. Nedir? Şöyle düşünebilirsiniz aslında genelde hani e, aralarında asal sayılardan bahsederken ve rakam dikkat edin bunlar. Yani mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz veya sıfırdan biri olacak. Bence direkt gördünüz ama ben direkt o yüzden cevabı söyleyeceğim. Arkadaşlar beş ve altı olabilir mi? Evet olabilir. Neden? Hem aralarında asallar hem EBOB'ları bir hem ekokları çarpımları otuza eşittir. O zaman buldum. O zaman benim beş ve altıyı topladığımda cevap alabileceği değeri bulun demiş. Cevabımız on birdir. Anlaştık mı? Harika. Hemen devam ediyorum dördüncü sorumla. Eksi beş üssü eksi üç üslü ifadesinin tabanı ikiye azaltılıp kuvveti yani üssü bir arttırılırsa üslü ifadenin değerinin nasıl değişeceğini bulunuz diye sormuşum. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle rengimi şöyle bir renk aldım. Şimdi tabanına dikkat edin, iki azaltacağım. O zaman eksi beş iki azaltıyorum.
Ne olur? Eksi yedi olur, değil mi? Yani şöyle düşün. Eksi beşti sıcaklığım, iki azaldı. Yani böyle anlatıyorum aklınıza kalması adına. Hani şey diyebilirsiniz ya öğretmenim biz zaten L G S'ciyiz, hani her şeye hakimiz. Doğru. <laughs> Lafım yok, tamam mı? Kuvvetine dikkat edin. bir arttıracağım. Yani bu taban oldu bu arada. Eksi yedinin. Kuvvetim eksi üçtü. bir arttırıyorum. Eksi iki oldu bu da. Eksi yedinin ikinci kuvveti oldu. Tamam. Üslü ifadenin değerini nasıl değişeceğini bulunuz. Şimdi bu yeni değerim. Bunun bir cevabını bana kim söylemek ister arkadaşlar? Ne yapıyorum? Eğer e, üssümde negatif varsa ben bunu bir takla attırıyorum önce. Eksi bir bölü eksi bir bölü yedi ya da bir bölü eksi yedi aynı şey. İfadenin karesini alıyorum. O zaman buradan nedir? bir bölü kırk dokuzdur. Tamam. Bir de gelelim eksi beş üzeri eksi üç ifadesini bulalım arkadaşlar. Yine takla attırdım. bir bölü eksi beşin üçüncü kuvvetini alacağım. Buradan da cevabım eksi bir bölü yüz yirmi beştir. Tamam. Üslü ifadenin değerinin nasıl değişeceğini bulunuz ne iş? Değerimiz arkadaşlar ne olmuştur? Artmıştır. Ne kadar arttığını bulamayız. Yani böyle bir işlem yapmayalım ama negatifken pozitif olmuş, zaten değerimiz artmıştır. Ha, şunu sorabilirdim. Oranını bulun gibi bir ifade kullanabilirim. Bunu da daha önceki soruda sormuştum. İsterseniz burayı da öyle yapalım. Üslü ifadelerin işte oranını bulunuz. Oranını bulunuz. Bulun. İşte yeni değerin, pardon eski değerin yeni değeri oranı şeklinde cevabı yazayım ben de size. Şimdi yeni eski değerim şu eksi bir bölü yüz yirmi beş ifadesini bir bölü kırk dokuza oranını istiyor. Bakın ben bu taktiği çok kişiye vermem, aramızda kalsın. Şimdi e, bu bölme işlemini şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Cevabım bu arada eksi olacak da. Bakın kırk dokuz ile biri çarpıyoruz. kırk dokuz, yüz yirmi beş ile biri çarpıyoruz, yüz yirmi beş. Oranlarını da bulduk. Eksi kırk dokuza yüz yirmi beş. Eks, eskinin yeniye oranı eksi kırk dokuz bölü yüz yirmi beş. Anlaştık mı? Tamam. Ben bunu daha iyi ifade ederim ama cevabımız budur. Eksi kırk dokuza yüz yirmi beş. Hemen geçtim. Bilgi. bir gigabayt neymiş? iki üzeri on megabayta eşitmiş. Bir öğrencinin bilgisayarında toplam on altı gigabayt RAM yani geçici bellek bulunmaktadır. Bu öğrenci bilgisayarındaki bazı uygulamaları çalıştırmak için dört gigabaytlık RAM alanı ayırmıştır. Buna göre öğrencinin geriye kalan RAM alanının, alanının kapasitesinin kaç megabayt olduğunu üslü ifadelerden yararlanarak bulunuz. Şimdi ilk olarak bir bakalım. Benim toplamda on altı gigabaytlık bir RAM alanım varmış ya, bunun dördünü ayırmış. Bana geriye kalan diyor. O zaman öncelikle ilk yapmam şey gereken on altıdan dördü çıkarıp on iki, on iki gigabaytlık bir RAM alanım var değil mi? Tamam. Şimdi bunun diyor kaç megabayt olduğunu bulun diyor. Aynen. Yani yapmam gereken şu: bir gigabayt eğer iki üzeri on megabayt ise on iki gigabayt kaç acaba megabayttır diyeceğim. Arkadaşlar on iki katıysa on iki katını alırım. Yani buradan da bakın on iki katı on iki katı on iki çarpı iki üzeri on. Ee, şimdi bu yanlış bir ifade olmaz ama ben bunu daha doğru yazmak için on ikiyi önce bir çarpanlarına ayırayım. Direkt zihinden ayıranlar eminim olacaktır ama şuraya tekrar bir yazalım. Heh. Yani ben on iki ifadesini ikinin karesi çarpı üç diye yazabilirim. Bakın ikinin karesi çarpı üç çarpı iki üzeri on. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. Yani üç çarpı iki üzeri on iki olarak bulacağım. Anlaştık mı? Tamam, bu kadar. Geçtim. Geçemedim. Hı. Zaten e, arkadaşlar bu senaryo beşinci senaryoda altı tane sorudan sorumluymuşuz. Bu da son sorumuz. Evet. Yukarıda verilen işlemin sonucunu bulunuz. Bilimsel gösterimle ifade ediniz. Önce bir işlemimizi bir yapalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi bir tam yüzde yirmi sekiz çarpı on üzeri eksi beş. Önce ben şu ifadeyi biraz düzenlemek istiyorum. Nasıl yapayım arkadaşlar? yüz yirmi sekiz bölü yüz diye yazsam bence bana kimse karışmaz. Bir de bir bölü on üzeri beş var. Buradan aslında yüz yirmi sekiz bölü on üzeri bakın on üzeri beşti ya altı yedi on üzeri yedi oldu veya işte onun karesi ve onun üzeri beş tabanlar aynısı üstler toplanırdan bu. O zaman benim e, pay kısmım ne geldi arkadaşlar? yüz yirmi sekiz çarpı on üzeri yedi geldi. Devam ediyorum. Bölü dedim. Şimdi geldim şuraya. otuz iki bölü on ifadesinin benden karesini istiyor. otuz iki nedir arkadaşlar? iki üzeri beş. on zaten ondur. Ben bunun karesini alacağım. iki üzeri tabanlara üssün üstünden iki üzeri on bölü onun karesinden onun karesi zaten bu böyle. Tamam, bunu da hallettik. Yani burayı da şöyle yazabilir miyim aslında? Neyse birazdan yazayım. Şimdi sadece şurayı yaptım. Devam ediyorum. Geldim şuradayım. bir bölü ben bunu nasıl yazabilirim? bir bölü bin diye yazabilirim. Tamam. Çarpı bir bölü bin. Şunu sileyim yani bu gereksiz oldu yani buraya yazmasak da olurmuş. Buradan biraz daha düzenleyelim arkadaşlar. Ne olur? iki üzeri on oldu. Bakın onun karesi vardı. on üzeri üç var burada da. on üzeri beş oldu. Yani bu ifadeyi de iki üzeri on çarpı on üzeri eksi beş diye yazabilirim. Yazayım. iki üzeri on çarpı on üzeri eksi beş. Çok güzel. Haydi son bir işlem. Şu ifadeyi alıyorum, düzenleyeceğim artık. yüz yirmi sekiz yerine ne yazabilirim? Bence çok kişi biliyor artık. iki üzeri yedi yazabilirim veya bilemediyseniz şuraya gelip ayırabilirsiniz. altmış dört, işte otuz iki, on altı, sekiz, dört, iki, iki, bir yani yedi tane olduğunu görebilirsiniz. Yazıyorum. iki üzeri yedi çarpı on üzeri yedi bölü iki üzeri on çarpı on üzeri eksi beş. Devam.
Ee, buradan ne oldu bakın. Tabanlar, şunların tabanları aynı mı? Aynı. O zaman üstleri çıkarılacak. Dikkat edin. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. yediden eksi beş çıkarıyorum. Yazayım da anlamanız için. yediden özür dilerim. B eksi beşi çıkarıyorum. Artı oldu, artı oldu. Yani buradan on iki. on üzeri on iki. Tamam. Çarpı. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. yediden on çıkaracağım bu sefer. yediden on çıkaracağım. Eksi üç olur. iki üzeri eksi üç. Tamam. Tamam. Yani sorum, e, şeyim şuna döndü arkadaşlar. Buradan nedir? bir bölü sekiz. bir bölü sekiz çarpı on üzeri on iki. Evet. Bunun ne diyor arkadaşlar? Bilimsel gösterimle ifade edin diyor. Şimdi ben bunu bilimsel gösterimle yapabilir miyim? Evet, yapabilir miyim? Şöyle düşünebilirsiniz bakın. Bu soruyu en azından hmm, evet, daha mantıklı olması açısından. Hazır mısınız? Herkes burada mı? Tamam, çünkü önemli bir şey göstereceğim. Şimdi şu ifadenin acaba ben bilimsel gösterimini nasıl yaparım diye merak ediyorum. Şöyle yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bir bölü sekizim zaten kesin var değil mi? Ben şu ifadeden, yani on üzeri onun on üzeri on iki ifadesinden şunu istiyorum bakın. on çarpı on çarpı on yazdım. Tamam mı? Çarpı on üzeri kaç oluyor? dokuz oluyor değil mi? dokuz, on, on bir, on iki. Harika. Şimdi neden böyle yazdım? Çocuklar, bilimsel gösterim neydi? Benim e, mesela şöyle yapıyordum. A çarpı on üzeri B şeklinde. A ama buradan e, bir ile on arasında bir sayı olmak zorundaydı. E burada sıfır ve bir arasında bir sayı. O zaman ben bunu alamıyordum. Hatırladık mı? O zaman şöyle yaptım. Şimdi neden böyle yaptığımı size açıklayayım. Şimdi çünkü çocuklar şununla şunu sadeleştirsem, ikiye bölsem burada dört, burada beş kaldı. ikiye bölsem burada iki, burada beş kaldı. Yine ikiye bölsem burada bir artık yani şey kalmadı. Burada beş kaldı. Yani ben bu ifade aslında yüz yirmi beş çarpı on üzeri dokuz şeklinde yazabilirmişim. Bakın bunlar aynı şeydir. Bir daha tekrar edeyim mi? Bence hepiniz anladınız. Anlamadıysanız hemen geriye alıyorsunuz. Tekrar izliyorsunuz, tamam mı? Harika. Şu an olayı bitirmeme çok çok az kaldı. Bilimsel gösterim ne dedim? bir ile on arasında değerler alacak dedim. O zaman buradan da cevabımı bir tam yüzde yüz, bir tam yüzde yirmi beş çarpı, yanlış ifade kullanmak istemiyorum, on üzeri on bir mi oldu? Evet, çünkü iki basamak kaydırdım. Yani upuzun işlemlerimizin sonucunda cevabımızı bir tam yüzde yirmi beş çarpı on üzeri on bir şeklinde bulabildim. E, şunu diyebilirsiniz ya öğretmenim, hani Çok az sürede çekmişsiniz. Yani yaklaşık on beş on altı dakika olmuş. Arkadaşlar bunun sebebi dediğim gibi altı soru olması. Ee, diğer senaryolarımızda yarım saate yakın soru çektiğimiz oldu, video çektiğimiz oldu. Ee, sizden ricam diğer videoları da izlemeniz, diğer senaryoları da çözmeniz. En azından yazılıları çözün, yapamadıklarını izleyin, izleyin. Tamam mı arkadaşlar? Size tavsiyem bu yöndedir. Şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki yani son senaryomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.